Aziz kardeşlerim, üzerinde duracağım ikinci konu toplumsal ve manevi bağışıklık sistemimiz. Elbette Rabbimizin inayetiyle bugünler geçecektir. Ancak bugünlerde elde edeceğimiz erdemli ve ahlaki davranışlar kalıcı olacaktır. Bu süreçte bir virüse maruz kalmamak için bedenimizin bağışıklık sistemini güçlü tutmak ne kadar önemli ise millet olarak, insanlık olarak ruhi, manevi, toplumsal bağışıklık sistemimizi güçlendirmek çok daha büyük önem arz etmektedir. Bu zor zamanda Allah'ın can emanetini korumanın onun en büyük emri olduğunu biliyoruz. Sözümün girişinde de ifade ettim. Ancak bir taraftan bedenimizi korumaya çalışırken diğer taraftan birlik, beraberlik ve kardeşliğimizi yitirmemek için büyük gayret sarf etmeliyiz. Bir taraftan fiziksel, sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Herkes bize bunu öneriyor. Ama diğer taraftan gönülleri birleştirmeyi asla ihmal etmemeliyiz. Bir taraftan fizik, fiziksel yakınlaşmaktan mahrum kalıyoruz, müsafaha bile edemiyoruz. Ama gönül yakınlığımızı bu süreçte artırmalıyız. Bir taraftan fert bazında kendimizi karantinaya alıyoruz ve bize o öneriliyor, onu da yapmamız lazım. Diğer taraftan toplumsal birliğimiz ve dirliğimiz için azami çaba göstermeliyiz. Her türlü ötekileştirici dil ve söylemden uzak durmalıyız. Toplumsal barışımıza her zamankinden daha fazla hassasiyet göstermeliyiz. Bu yakın geçmişlerde çokça yaptığımız, yaşadığımız her türlü kutuplaşmayı geride bırakmalıyız. Bu musibet, kardeşlerim, bu musibet er veya geç sonunda geçecektir inşallah. Ancak bu tür dönemlerde açılan gönül yaraları kolay kolay iyileşmez. Aman hiçbir gönülde yara açmayalım.